Kayıp Tanrılar Ülkesi. Cemal'in sokağında bir sürpriz bekliyordu onları. Cinayet işlenen evin önünde ellerinde pankartlar, dövizler bulunan öfkeli bir insan kalabalığı toplanmıştı. Kavak ağaçlarından savrulan beyaz pamukların arasında büyüleyici bir görüntü oluşturuyordu göstericiler. Passat biraz daha yaklaşınca atılan sloganları duymaya başladılar. Faşizme karşı hep beraber. Kahrolsun faşizm diye haykırıyorlardı. Şöyle park edelim diye yolun sağını gösterdi Yıldız. Kalabalığa arabayla yaklaşmakta yarar var dedi. Yaklaşmamakta yarar var dedi. Tobias usta bir manevrayla Passat'ı sağa yanaştırırken Yıldız kalabalığı incelemeyi sürdürdü. Antifaşist partilerin, sendikaların, sivil toplum örgütlerinin rengarenk bayraklarının arasında üç bez pankart göze çarpıyordu. Önce kırmızı zemin üzerine sarı harflerle ırkçı saldırılara karşı dayanışmayı güçlendirelim yazan pankartı fark etti. Beyaz zemin üzerine siyah harflerle Nazilere yer yok yazan bir başka pankart kalabalığın ortasında yer alıyordu. Ama en beğendiği pankart esmer bir delikanlıyla sarışın bir kızın taşıdığıydı. Faşizm mi? Bir daha asla yazıyordu. Babasının gençken çekilmiş bir fotoğrafını hatırladı. 1 Mayıs 1977'de Taksim'deki miting alanındaydı Yaman. Gözleri ışıl ışıldı. Heyecanlıydı, tutku doluydu. Yumruk yaptığı sağ eli havadaydı. Arkasındaki pankartta faşizme geçit yok yazıyordu. Fotoğrafın çekilmesinden bir saat sonra mitingde ateş açılmış 34 kişi hayatını kaybetmişti. Ölenlerden biri de babasının küçük kardeşi Yücel'di. Bu fotoğraf Berlin'de babasından önce gelen bir politik göçmenden çıkmıştı. Babası bu fotoğrafı gördüğünde çok etkilenmişti. Bunun üzerine arkadaşı fotoğrafı ona hediye etmişti zaten. Türkiye'den getirdiği başka hiçbir fotoğrafı yoktu. Çocukluğunda ve düğünlerinde çekilen fotoğraflar da 12 Eylül darbesinden sonra hepsini bizzat babası tarafından yakılmıştı. Fotoğraflarda yer alan arkadaşları diktatörlüğün polisleri tarafından tespit edilmesin diye. Pankartta bahsedilen faşizm ne yazık ki Türkiye'de darbeci askerlerin zorbalıklarıyla kurulmuş yüz binlerce insan gibi onun ailesinin de hayatını mahvetmişti. Annesinin korkunç bir hastalığa düşmesine, sonunda da acılar içinde ölmesine neden olmuştu. Berbat bir dejavu yaşarcasına yeniden dikkatle karşısındaki kalabalığa baktı. Yoksa burada da mı öyle olacaktı? Yaşanan onca yıkıma, kaybedilen milyonlarca cana, çekilen onca acıya rağmen faşizm yeniden mi çökecekti bu güzel ülkenin üzerine? Bizim müdürün neonazilere düşman kesildiği anlaşıldı dedi Tobias. Cemal'in öldürülmesinden büyük gürültü kopacağını anlamış. Baksanıza şuraya, ne kadar çok insan var. Dün gece televizyonlarda bizim vakadan bahsediyorlardı. Bugün ülkenin her yerinde gösteriler düzenlenecekmiş.
Daldığı umutsuzluktan sıyrılmak istercesine yüksek sesle yanıtladı Yıldız. Düzenlesinler. Yoksa başımıza bela olacak bu alçaklar. İki polis kahrolsun faşizm diye öfkeyle bağıran protestoculara doğru yürüdüler. Yıldız'ın gözlerinde bir umut Rafael'i arıyordu. Tanımadığı yüzler arasında. Nasıl bulacağız Arjantinli'yi bu kalabalıkta diye homurdandı Tobias sıkıntıyla. Evde de yoktur. Sonra mı gelseydik şef? Hiç öyle bir niyeti yoktu şefin. İlk kez kendini bu kadar yakın hissediyordu göstericilere. Acele etme Tobi, bakıyoruz işte. Daha sözünü yeni bitirmişti ki Yıldız Hanım, Yıldız Hanım diyen bir ses duydu. Türkçe seslenmişti adam. Başını çevirince esmer, açık alınlı birinin yaklaştığını gördü. Adam elini uzattı. Merhaba, hatırladınız mı? Ben Özcan Mutlu. Yeşiller Partisi eski milletvekiliyim. Geçen yıl tanışmıştık. Bu parkta bulunan ceset vakası. Gözleri parıldadı Yıldız'ın. Almanca yanıt verdi. Evet evet hatırladım Bay Mutlu. Nasılsınız? Sıkıntıyla yüzünü buruşturdu Özcan. Nasıl olun Bayan Karasu? Cemal'in ölümü bizi çok üzdü. O da Almanca'ya dönmüştü. Naziler arttıkça artıyor. Emin olmak istercesine baktı. Neonaziler yapmış değil mi? Sorarken bakışları kuşkuyla Alman polisine kaymıştı. Anladı Yıldız. Komiser Tobias Becker, birlikte çalışıyoruz. Sorunuza gelince Bay Mutlu, kesin konuşmak için henüz çok erken. Ama zanlılar arasında neonaziler de var. Aldığı yanıt deneyimli siyasetçiyi tatmin etmemişti. Bunlar çok önemli vakalar Bayan Karasu. Ülke çok kötü bir yere gidiyor. Sanki 1930'ların Berlin'e dönmüş gibiyiz. Eğer neonaziler güçlenirse daha da acımasız olacaklar. Hemen önlem almalıyız. Hem de hemen. Buruk buruk gülümsedi Yıldız. Ben de aynı fikirdeyim Bay Mutlu. Hem bir Alman vatandaşı hem de suçla mücadele eden biri olarak kaygınızı paylaşıyorum. Bu vakada failleri bulmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bay Bakır'la ben bu işi mutlaka aydınlığa kavuşturacağız. Bay Bakır derken sözcüğün üzerine basa basa konuşmuştu. Biz emniyet teşkilatına sızmış ırkçılardan değiliz demek istiyordu. O konuda içiniz rahat olsun. Sahi siz tanıyor muydunuz maktulü? Gözlerini üzüntüyle kıstı Özcan. Arkadaşım değildi ama birkaç toplantıda görmüştüm. Yeşiller üyesiydi. Aktif olmamasına rağmen her zaman desteklerdi bizi. İyi bir insandı. İşgal evlerindekilere yardım ederdi. O projelerden birinde birlikte çalışmıştık.
Kuşkuyla sordu Tobias. Ailesi onu terk etmiş diye duyduk. Tartışmanın gereği yoktu. Orta yolu buldu Özcan. Kimseye aldırmadan bildiği gibi yaşardı. İstediği gibi yaşadığı için de bedel ödedi diyelim. Yıldız'ın aklına başka bir ihtimal gelmişti. Neonazilerle kavga etmişler. Bu konuda hiç konuştunuz mu? Partinizden yardım istemiş miydi? Şaşırmıştı antifaşist siyasetçi. Hayır, ilk defa sizden duyuyorum. Partiye başvursaydı mutlaka haberim olurdu. Kaşları düştü. Kavga etmişler demek. O zaman kesinlikle neonaziler öldürdü Cemal'i. Bunu niye açıklamıyorsunuz? Sessiz bir gerginlik olmuştu aralarında. Açıklama yapmak için henüz çok erken. Elimizde yeterince kanıt yok. Adamları suçlayıp da kanıtlayamazsak yabancı düşmanı gazeteler tefe koyar bizi. Lütfen biraz sabredin. Size şu kadarını söyleyebilirim ki soruşturma iyi gidiyor. Bundan hiç emin değildi Özcan ama daha fazla itiraz etmedi. Cebinden kartını çıkartıp uzattı. Biz de bu vakanın takipçisiyiz. Öldürülen bizim üyemiz, bizim arkadaşımız. Yapabileceğimiz bir şey olursa lütfen aramakta çekinmeyin dedi. Teşekkür ederiz. Kartı ceketinin cebine koydu Yıldız. İhtiyaç duyduğumuzda mutlaka iletişime geçeriz diyerek eliyle cebine taradı ama kendi kartını bulamadı. Tobias, şu senin kartlardan versene Bay Mutlu'ya dedi. Yardımcısı kartını çıkarırken yeniden Özcan'a döndü. Vakayla ilgili bir şey duyarsanız lütfen bizi arayın. Gece gündüz fark etmez. 24 saat uygunuz dedi. Özcan'a kartı uzatan iri polis, aslında biz Rafael'le görüşecektik, tanır mısınız diye sordu umutsuzca. Cemal'in arkadaşı, onu gördünüz mü dedi. Kartı alan Özcan'ın yüzü ışıldadı. Arjantinli ressam mı? Bakın işte şu pankartların arasında. Evet şu işte. Nazilere yer yok yazanların altında. Karısı da yanında. Kadın hamile ya, pankartın gölgesine sığınmışlar. Görmüştü Yıldız. Tamam, teşekkür ederiz, hoşça kalın dedi. Kalabalığı yararak Arjantinli ressamla Pilar'a doğru ilerlemeye başladılar. Önce hamile kadın fark etti onları. Emin olamadı, dikkatle baktı. Sonra kocasına söyledi. Rafael dişlerini göstererek gülümsedi. Bizimkiler de yaklaşmışlardı zaten. Ama aralarında saçlarını kazıtmış bir kadın girdi. Böyle olmayacaktı. Gelin gelin dedi Rafael sağ tarafa yönelerek. Şöyle çıkalım. Karısının elinden tutmuş kalabalıktan kurtulmaya çalışıyordu. İki polis de onları izledi. Ama insan selinden sıyrılmaları dakikalarca sürdü. Sonunda kavak ağaçlarından birinin altında konuşacak sakin bir yer bulabildiler. Ben de sizi merak ediyorum diye kaygılı bir sesle girdi lafa Rafael. Ne oldu, tutuklandı mı Otto ve arkadaşları dedi. Hem Cemal'i öldüren katillerin cezalandırdığını duymak istiyor hem de karısına ve kendisine yönelik tehdidin sona erdiğinden emin olmayı umuyordu.
Tutuklanacaklar dedi Yıldız sakin bir tavırla. Ama önce şu kameranın sahibi olan şahısla konuşmamız lazım. Peyman mı? Bakışları kalabalığa döndü. Buralarda bir yerdeydi. Görüyor musun Pilar? Hamile kadın da gözlerini kısarak insan denizini taradı. İşte orada, oğlu da yanında dedi. Tamam, onu alıp geliyorum şimdi dedi Rafael. Karısının alnına bir öpücük kondurduktan sonra yeniden kalabalığa daldı. Burada güvende miyiz? Sesi o kadar cılız çıkmıştı ki anlayamadı Yıldız. Ne dediniz? Neonaziler bize saldırırlar mı? Diye başka bir biçimde dile getirdi endişesini Pilar. Konuşurken sağ elini karnının üzerine tutmuştu. Bizi koruyabilecek misiniz dedi. Başkomiser ne diyeceğini bilemedi. Tobias yetişti yardımına. Dürüst olmak gerekirse kesinlikle güvendesiniz diyemeyiz ama neonazilerin şu sıralar başları belada. Yeni bir saldırıya kalkışmaları aptalca olur. Yani bir süre size bulaşacaklarını zannetmiyorum dedi. Bir süre diye mırıldandı Pilar. Ya sonra? İnsanlar yalancı vaatlerle bulunmaktan nefret ederdi Yıldız ama Arjantinli kadının haline üzüldü. Hiç tasalanmayın. Hepsini içeri tıkacağız. Cemal'i öldürdüklerine pişman edeceğiz onları. Ürkek gözleri minnettarlıkla doldu Pilar'ın. Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Yoksa Buenos Aires'e dönecek Rafael. Beni düşündüğü için. Ama onun geleceği burada. Bu Kasım'da bir sergi açacak. 3 yıldır bu iş üzerinde çalışıyor. Bütün planlarımız bozulur. Usulca sıktı kadının omuzunu Yıldız. Merak etmeyin, Rafael Kasım'da sergisini açacak dedi. Pilar şaşırmış gibiydi. Geçen akşam gayet mesafeli olan polis şimdi onların kaygılarını gidermek için uğraşıyordu. Yeniden teşekkür etmeye hazırlanıyordu ki evet peyamını getirdim diye kocasının sesi engel oldu. Üçü birden Rafael'e döndüler. Yanında en az 1.90 boyunda, gümüş rengi düz saçları omuzuna kadar inen esmer bir adam vardı. Merhaba diyerek elini uzattı Peyam Mecidi. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim dedi. Almancayı aksansız konuşuyordu. İki polis de kendilerini tanıttıktan sonra cinayetin işlendiği yeri geceyi merak ediyoruz diyerek bodoslama girdi Yıldız. Kameranız zanlıları kaydetmiş. Ama cinayet mahalline girerken değil, evinizin önünden geçerken acaba siz ya da ailenizden birileri zanlıları gördünüz mü diye sordu. Hiç yüksünmeden yanıtladı rüzgarda saçları usulca dalgalanan adam. Zanlılar derken Otto ve iki arkadaşını kastediyorsunuz herhalde. Onları daha önceden görmüştüm. Bana sataşmışlardı. Ama Cemal'i öldürdüğü gece onları görmedim dedi. Çok tehlikeli adamlar. Ne yapacakları belli olmaz. Çok da cüretkarlar. İki polisi de kuşkuyla süzdü. Çünkü yaptıkları yanlarına kar kalıyor. İçeriden de destek alıyorlar dedi. Ne demek istediğini çok iyi anlamıştı Yıldız ama hiç oralı olmadı. Cemal'i tanıyordunuz. Yani yakın arkadaşınız mıydı dedi. Aynı samimiyetle açıkladı Peyman.
Komşumuzdu. Evet, iyi biri olduğunu bilecek kadar onu tanıyordum. Rafael ne düşünür bilmiyorum ama bence iyi bir ressamdı. Büyük bir projesi vardı. Zeus altarında bulunan tanrılara devlerin savaşını anlatan heykellerin resimlerini çizmek istiyordu. Hatta bana projesini anlattığında yapma diye uğraştım. Neden diye atıldı Tobias. Neden yapmasını istemediniz? Çünkü bizim İran asıllı Yagedar Asisi bu işi mükemmel bir şekilde yaptı zaten. Hem de Berlin'de. Pergamon Müzesi'nin hemen karşısında. Görmediniz mi dedi. Ne Yıldız ne de Tobias'ın haberi vardı bu eserden. Sessiz kaldıklarını görünce gözlerini sürdürdü Peyman. Antik Pergamon şehrinin panoramasını yaptı Asisi. Roma İmparatorluğu döneminde antik şehirde yaşananları görüntü ve seslerle canlandırdı. Tavsiye ederim, muhteşem bir şey. Mutlaka gitmelisiniz dedi. Kesinlikle gidecekti Yıldız ama başka bir meseleye takılmıştı. Peki Cemal'le karşılık vermişti siz bu projeyi yapmayın deyince? Yüzüne düşen saçlarını geriye attı Peyman. Pek dikkate almadı. Aslında bir kez daha uyardım. Sanatta yapılmış olanı yapmanın hiçbir kıymeti yoktur. Yapılmış bir resmin kopyası çöptür dedim. Gözlerini yüzüme dikti. Biliyorum Peyam ama Asisi Pergamon'un Roma İmparatorluğu dönemini anlattı. Çok da güzel bir iş yaptı. Ben Pergamon'un Helenistik dönemini anlatacağım. Çünkü tanrılarla devlerin savaşında heykeller Yunan tanrılarını anlatıyor. Ölümsüz Olimpiosları. Benim sergim bugün antik Yunan mitolojisini canlandıracak. Tabii ki Zeus altarındaki tanrılardan yola çıkacak. Evet işte böyle dedi. Çok kararlı görünüyordu. Ne yapacağını bilen birinin güveni içindeydi. Ben de daha fazla itiraz etmedim. Sustu, bakışları az önce kendisinin aralarında bulunduğu kalabalığa takıldı. Sonra yeniden Yıldız'a döndü. Çizdiği Zeus resminin önünde öldürülmüş değil mi dedi. Onaylamak yerine soruyla karşılık verdi Tobias. Bunun bir önemi var mı diye sordu. Fark ettiniz mi dercesine baktı gümüş saçlı İranlı. Yaptığı resimdeki Zeus'a kendi yüzünü vermişti. Salondaki eskizlerde Kronos'un yüzü olarak da babasını çizmişti. Yani Zeus'un babasını kendi babasının yüzüne vermişti. Polisler şaşırmışlardı ama onları mitoloji değil cinayet ilgilendiriyordu. Şu anda Zeus'un babası Kronos'tan çok Cemal'in babasına yoğunlaşmışlardı. Kerem Bey'le nerede karşılaştınız diye sordu. Ön baktı Peyam. Kerem de kim? Şaşırma sırası Yıldız'a gelmişti. Kerem maktulün yani Cemal'in babası. Omuz sikti gümüş saçlı adam. Hayır, onu hiç görmedim. Adının Kerem olduğunu da sizden duyuyorum dedi.
Elbette Yıldız'ın sorusu hazırdı. Eğer onunla karşılaşmadıysanız eskizlerde Kronos'un ona benzediğini nereden anladınız diye sordu. Cemal babasının fotoğrafını göstermişti. Salondaki eskizleri görmem için beni çağırdığında. Arjantinli ressama baktı. Hatta sen de vardın Rafael, hatırlamadın mı diye sordu. Hüzünlü bir gülümseme belirdi Rafael'in yüzünde. Evet, ne kadar heyecanlıydı değil mi? Bu eskiz çalışmalarının ilki ama ötekiler de böyle olacak demişti. Lafı ressamın ağzından aldı Peyman. Ve ardından şöyle eklemişti. Bu sergi benim için kişisel bir mesele. Çünkü Permagon kenti benim ailemin tarihiyle iç içe geçmiştir. Kazı başladığından bu yana babam dahil neredeyse ailenin bütün erkekleri orada kazma sallamış, bu muhteşem kentin yeniden doğuşuna tanıklık etmişler. Bu yüzden Zeus altarındaki heykellerin resmini yaparken onlara kendi ailemden insanların yüzlerini vereceğim dedi. Dedemi Uranus yapacağım, babamı Kronos, kendimi de Zeus. İşte o zaman babasının fotoğrafını çıkarmış, bakın benzemiş mi diye göstermişti. Ölçülü bir coşkuyla yükseldi Rafael'in sesi. Evet evet, aynen öyle demişti. Yaşasaydı şahane bir iş çıkacaktı. Mümkün olursa sergiye Permagon Müzesi'nde açmayı düşünüyordu. Yarıda kaldı canım proje dedi. Peyman'ı dinlerken içten içe kendine kızıyordu Yıldız. Nasıl fark etmemişlerdi resimdeki Kronos'un Kerem'e benzediğini. Adamı bir yerden gözü ısırmıştı ama sonra üstüne durmamıştı. Zeus'un yüzündeki maktule benzediğini de anlamamışlardı. Tobias'ın bu eksikliği pek önemsememiş olacak ki, peki cinayet gecesi yahut akşam üzeri sokakta kuşku uyandıran birilerini gördünüz mü diye konuşmasının başına döndü. Yahut sıra dışı bir şey oldu mu dedi. Kara kaşlarını çatarak düşündü Peyman. Bir minibüs vardı diye mırıldandı sonunda. Evet evet. Kolbat siyah bir minibüs. Hava karardıktan sonra gördüm. Sigara içmişim, balkona çıkmıştım. Rafael'le Pilar'a baktı. Siz görmediniz mi? Siyah bir minibüstü dedi. Ben işgal evindeydim dedi Rafael. Geldiğimde de olan olmuştu zaten. Suçlu suçlu baktı Pilar. Ben uyuyordum. Papatya çayı içmiştim. Ağrım vardı, biraz uzanmıştım, dalmıştım. Gürültülü müziğin sesine uyandım. Sorulması gerekeni Tobias sordu. Peki minibüsün plakasını gördünüz mü? Çaresizce başını salladı Peyman. Bakmadım bile. Bilsem bakardım elbet ama bir minibüstü işte. Her gün oraya park eden arabalardan biri. Peki markasını söyleyebilir misiniz yahut üzerinde bir logo, bir yazı, bir işaret gördünüz mü diye sordu. Belli belirsiz bir kahırla gölgelendi İranlı göçmenin yüzü. Görmedim, gördüysem hatırlamıyorum. Sadece siyah bir minibüs gördüğümü söyleyebilirim. Kolbat siyah. Sadece bundan eminim. Bir de kamerama takılan o Nazi bozuntularının evimin önünden geçtiklerinden. Başka da bir şey bilmiyorum maalesef.